İnsanlık tarih boyunca hareket etti. Şehirler, ülkeler, kıtalar değiştirdi. Kimi zaman keşfetmek, kimi zaman da hayatta kalabilmek için. Savaşlar, afetler, siyasi, sosyal ve ekonomik krizler dünya genelinde kitlesel insan hareketliliğini artık kaçınılmaz hale getiriyor. Günümüzde milyonlarca insan daha iyi ve daha güvenli yaşam koşulları için doğup büyüdükleri toprakları terk ederek başka ülkelere göç etmek zorunda kalıyor. Savaşlar ve iç çatışmalar göçü zorunlu hale getiren en büyük etmen. Tıpkı 2011 yılında Suriye'de olduğu gibi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre 22,5 milyon nüfusa sahip Suriye'de ortaya çıkan karışıklık nedeniyle 6,6 milyon kişi ülke dışına göç etmek zorunda kalmıştı. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün son verilerine göre ülkemizde geçici koruma altındaki Suriyelilerin sayısı 3,7 milyona ulaşmış durumda. Bu nüfusun %99'u ise kentlerde belediye sınırları içinde yaşamlarını sürdürüyor. Türkiye'de göç yönetiminin etkin bir şekilde yürütülmesi, merkezi ve yerel yönetimlerin koordineli ve işbirliği içinde çalışmasıyla sağlanıyor. Sürecin en başından itibaren göç yönetiminde önemli roller üstlenen belediyeler, kentlerde yaşanan nüfus artışı ve göç dalgasına rağmen hem temel belediye hizmetlerini karşılamaya hem de hizmet kalitesi için altyapısını ve insan kaynağını güçlendirmeye devam ediyor. Sığınmacılar konusunda önemli bir çözüm ortağı olan belediyeler, sosyal uyumu destekleyici faaliyetlerle yerelde oluşabilecek olası gerilimi önlüyor. Suriyelilerin iş gücü piyasasına kazandırılması için meslek ve beceri edindirilmesine destek oluyor. Uyumu kolaylaştırmak amacıyla dil kursları hizmete açıyor. Sosyal uyumu hızlandırmak için çocuklara yönelik eğitim destek hizmetleriyle okul öncesi eğitim alma imkanı olmayan çocuklara kreş hizmetleri sunuyor. Spor ve sanat kursları düzenleyerek yerel halkla sığınmacıların kaynaşmasını sağlıyor, savaş travmasına maruz kalan sığınmacıların sanatın ve sporun iyileştirici etkilerinden faydalanmalarına imkan sağlıyor. Ayrıca geçici koruma altındaki Suriyelilere sosyal yardım, sosyal koruma, danışmanlık ve yönlendirme hizmetleri de sunan belediyeler, yereldeki ihtiyaçlara göre hizmetlerini şekillendirerek göç yönetim sürecinde aktif olarak görev alıyor. Türkiye Belediyeler Birliği, sürecin başından itibaren sosyal uyum sürecinin daha etkin bir şekilde yönetilmesi için hem ulusal hem de uluslararası düzeyde çalışmalarını sürdürüyor. 2019 yılından bu yana İsveç Belediyeler Birliği ile yürüttüğü RESLOG projesi kapsamında kurulan Belediye Başkanları Göç Platformu, belediyelerin yerelde yaşadığı sorunları çözmeye yönelik bir politika belgesi oluşturdu. Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu desteğiyle yürütülen KUDRA programıyla belediyelerin temel hizmetlerinin sunumu ve göç yönetimi için ihtiyaç duydukları finansman kaynağının sağlanması amaçlanıyor.
2015 yılından itibaren artış gösteren zorunlu göç, oluşturduğu güvenlik sorunları nedeniyle krize dönüşürken, insan hareketliliğini sınırlamak amacıyla 2016 yılında Avrupa Birliği ile Türkiye arasında mülteci mütabakatı imzalandı. 2018 yılında imzalanan Küresel Mülteci Mütabakatı ile ev sahibi toplulukların üzerindeki mülteci baskısını azaltmak için gerekli desteklerin verilmesi karara bağlandı. 2019 yılında Gaziantep'te düzenlenen Göç ve Yerinden Edilmeye Yönelik Yerel Çözümler Uluslararası Forumu'nda 4 kıtadan 30'u aşkın belediye başkanının kabul ettiği Gaziantep Bildirgesi ile yerel yönetimlerin göç yönetimindeki aktif rollerine dikkat çekilerek sürdürülebilir kalkınma amaçlarının yerelleşmesi konusunda farkındalık yaratmak, iyi uygulama örneklerinin yaygınlaştırılmasını destekleyen şehir ağlarını güçlendirmek ve özel sektör ortaklarıyla yerel düzeyde istihdam yaratmak hedeflendi. Küresel Mülteci Mütabakatı'nın hayata geçirilmesi yolunda 2019 yılında Cenevre'de gerçekleştirilen 1. Küresel Mülteci Forumu'nda Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, şehir ve mülteci liderleriyle mültecilerin dahil edilmesini gerçekleştirmek konulu toplantıda Gaziantep Bildirgesi'ni tüm dünyaya tanıttı. Gaziantep Bildirgesi'nin ardından uluslararası düzeyde belediyeleri bir araya getirerek belediyeler arası deneyim paylaşımını sağlamayı ve iyi uygulama örneklerini yaygınlaştırmayı hedefleyen Göç Küresel Görev Gücü kuruldu. Türkiye Belediyeler Birliği, göç politikalarının oluşturulma sürecine belediyelerin görüş ve önerilerinin de dahil edilmesine önem veriyor. Bünyesinde kurduğu Göç Uyum Merkezi ile tüm paydaşlar arasında koordinasyon ve işbirliğinin geliştirilmesi için önemli adımlar atarak yürütülen çalışmaların daha sistematik ve görünür hale gelmesine katkı sağlamaya devam ediyor.